Herkese merhaba. Bugün işletim sistemi nedir? İşletim sisteminin görevleri nelerdir? Nerelerde kullanılır? Örneklerle göstereceğim. İşletim sistemi nedir? Bilgisayarda çalışan, bilgisayar donanımı kaynaklarını yöneten ve çeşitli uygulama yazılımları için en yaygın servis sağlayan yazılım, yazılımların bütünüdür. İşletim sisteminin görevleri, dahili ve harici tüm donanımları yönetir, yazılımların ve çalışan görevlerin yönetimini sağlar, bilgisayar sisteminin güvenliği ve kontrolünü sağlar, dosya ve klasörlerin yönetimini sağlar ve daha fazlası. İşletim sistemi İşletim sistemi özetle bilgisayardaki tüm donanımların, yazılımların ve dosyaların yönetimi sağlayan en temel yazılımdır. İşletim sistemi olmazsa, işletim sistemi yüklü olmadan bilgisayar, tablet veya telefonumuzu kullanamayız. İşletim sistemi nerelerde kullanılır? İşletim sistemleri bilgisayar, tablet, video oyun konsolları, cep telefonları, web sunucularında, arabalarda, beyaz eşyalarda, hatta kol saatlerinin içinde bile yüklü olabilir. Popüler işletim sistemleri. Burada popüler işletim sistemleri var. Aşağıda fotoğrafları Windows, macOS, Pardus gibi. Şimdi bunların en yaygın olanlarını inceleyelim. Günümüzde kişisel bilgisayarlarda çoğunlukla Windows, macOS ve Pardus işletim sistemleri kullanılır. Windows işletim sistemi, Windows, Microsoft tarafından piyasaya sürülmüş olup en çok kullanılan işletim sistemidir. Windows X P yedi ve sekiz halen kullanılmakta olan sürümlerdir. macOS işletim sistemi, Apple şirketine ait işletim sistemidir. Pardus işletim sistemi, Pardus ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir işletim sistemidir. TÜBİTAK tarafından geliştirilmiştir. Mobil işletim sistemleri, cep telefonu ve tabletlerde ise Android, iOS, Win-, Windows Phone işletim sistemleri yaygın olarak kullanılır. Android işletim sistemi, bugün birçok tablet, akıllı telefon ve hatta kol saatleri de kullanan Google'a ait işletim sistemidir. iOS işletim sistemi, Apple'ın kendi ürettiği tablet ve telefonlar için çıkardığı işletim sistemidir. Windows işletim sistemi, Microsoft'un akıllı telefon ve tabletler için ürettiği işletim sistemidir. İşletim sistemi nasıl yüklenir? Üreticiden sağlanan veya satın alınan C V, C D, D V D veya U S B disk olarak kullanılarak işletim sistemi bilgisayarda kurulabilir. Kurulacak bilgisayarın donanımı işletim sistemini desteklemesi gerekiyor. Yoksa işletim sistemini kuramayız ya da arıza verir. Hangi işletim sistemi? İşlem, işletim sistemi seçerken bilgisayardaki teknik özelliklerine dikkat etmemiz lazım. Yazılımların fiyat, kullanım kolaylığı gibi etkenlere dikkat etmemiz lazım.
Çok eski bilgisayara yeni bir işletim sistemi ya da yeni bir bilgisayara eski bir işletim sistemi yüklersek bilgisayardan alacağımız verim düşebilir. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere işletim sistemi nedir, ne işe yarar, nerelerde kullanılır örneklerle onu anlattım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.